Okyanusun derinliklerinde kaybolmuş, efsanelerle bezeli gelişmiş bir medeniyet hayal edin. Atlantis'in kaderi bu olabilir mi? Fantastik hikayeleri unutun. Bu efsanevi şehrin gerçekten var olabileceğini ve yükselişi ve çöküşü için makul açıklamalar sunabileceğini gösteren bilimsel kanıtların derinliklerine dalıyoruz. Antik dünyanın çözülememiş en büyük gizeminin ardındaki gerçeği ortaya çıkarmaya hazır olun. Bölüm bir. Platon'un anlatısı. Atlantis'in hikayesi, iki bin dört yüz yıldan daha uzun bir süre önce yaşamış olan antik Yunan filozofu Platon'un kaleminden günümüze ulaştı. Bugün elimizde olan en eski ve en kapsamlı anlatı onun Timaios ve Kritias adlı eserlerinde yer alıyor. Bu metinler sadece felsefi bir tartışma olmaktan öte, kayıp bir uygarlığın tasvirini de içinde barındırıyor. Platon'a göre Atlantis, okyanusun ötesinde Herkül'ün sütunları olarak adlandırılan boğazın ardında yer alan devasa bir imparatorluktu. Bu devlet yalnızca büyüklüğüyle değil, gelişmişliğiyle de dikkat çekiyordu. Usta mühendisler, ileri düzey tarım yöntemleri, güçlü ordular ve dünyanın o dönemde gördüğü en büyük donanmalardan biri Atlantis'in gücünü pekiştiriyordu. Başkentleri ise eşi benzeri görülmemiş bir şehir olarak tanımlanıyordu. Üç eş merkezli kara ve su halkasıyla çevrili devasa bir liman. Bu halkaları birbirine bağlayan köprüler, şehrin ortasında yükselen görkemli tapınağa ulaşıyordu. Tapınak, deniz tanrısı Poseidon'a adanmıştı ve bu tanrının koruması altında olduklarına inanılıyordu. Platon'un çizdiği bu tablo yalnızca bir coğrafi tasvir değil, aynı zamanda bir toplumsal düzen betimiydi. Atlantisliler zenginlik içinde yaşıyor, değerli madenleri işliyor, görkemli saraylar inşa ediyor ve ileri tarım teknikleriyle nüfuslarını besliyorlardı. Şehirlerinde altın, gümüş ve bakır boldu. Özellikle orichalcum adı verilen efsanevi ve parlak kırmızı renkte bir maden onları diğer toplumların gözünde eşsiz kılıyordu. Ancak Atlantis'in hikayesi sadece ihtişamdan ibaret değildi. Platon, bu uygarlığın giderek yozlaştığını, hırslarının arttığını ve komşularına karşı acımasız savaşlar başlattığını söyler. Bir zamanlar erdemleriyle tanınan bu halk, zamanla kibir ve açgözlülüğe yenik düştü. İşte o noktada tanrılar devreye girdi. Platon'un anlatısına göre ilahi bir ceza sonucu Atlantis, yalnızca bir gün ve bir gece içinde yok oldu. Dev depremler ve tsunamiler görkemli şehri ve tüm uygarlığı denizin derinliklerine gömdü.
Platon'un bu hikayeyi kaleme alırken gerçekte neyi amaçladığı yüzyıllardır tartışma konusudur. Kimileri onun Atlantis'i ahlaki bir ders vermek için kurguladığını savunur. Güç ve ihtişamla yükselen toplumların erdemlerini kaybettiklerinde nasıl yok olabileceklerini göstermek istemiştir. Diğerleri ise bu hikayenin yalnızca bir alegori olmadığını, Platon'un çağından çok önce yaşanmış gerçek bir felaketin bellekte kalan izlerini anlattığını düşünür. Atlantis'in Platon'un metinlerinde böylesine ayrıntılı tasvir edilmesi, onun hayal ürünü olup olmadığını daha da tartışmalı hale getirir. Çünkü antik çağın pek çok metninde mitolojik unsurlar görülse de, Platon'un anlatısında dikkat çeken şey ayrıntıların fazlalığıdır. Şehrin ölçülerinden mimarisine, tarım alanlarının düzenlenmesinden toplumsal hiyerarşisine kadar uzanan bu detaylar sıradan bir masaldan fazlasını çağrıştırır. Kimi tarihçiler, Platon'un bu hikayeyi Mısır rahiplerinden duyduğu eski bir anlatıya dayandırdığını ileri sürer. Ona göre bu hikaye kuşaktan kuşağa aktarılmış ve sonunda filozofun eserlerinde ölümsüzleşmiştir. Başka bir görüş ise Atlantis'in aslında çağının bir eleştirisi olduğudur. Atina'nın yükselişi ve yozlaşması bir kayıp uygarlık metaforu üzerinden anlatılmış olabilir. Her ne sebeple olursa olsun, Platon'un metinleri olmasaydı bugün Atlantis efsanesi de olmayacaktı. Onun yazdıkları yüzyıllar boyunca sayısız araştırmacıyı, kaşifi ve bilim insanını harekete geçirdi. Atlantis, Platon'un mürekkebinden çıkıp insanlığın ortak bilinçaltına yerleşti. Bölüm iki. Thera patlaması ve Santorini Atlantis anlatısının gerçek bir felakete dayanıyor olabileceğini düşünenlerin en güçlü delillerinden biri, Ege Denizi'nin kalbinde yer alan Santorini adasında yaşanan büyük patlamadır. Günümüzden yaklaşık üç bin beş yüz yıl önce tarih sahnesinde görülmüş en yıkıcı volkanik olaylardan biri burada gerçekleşti. Thera Yanardağı'nın patlaması sadece adayı değil, tüm Akdeniz dünyasını sarsan bir felakete yol açtı. Patlama öncesinde Santorini neredeyse kusursuz bir daire şeklindeydi. Adanın ortasında dev bir yanardağ yükseliyor, çevresindeki verimli topraklar Minoan uygarlığının parlak kültürüne ev sahipliği yapıyordu. Ancak milattan önce bin altı yüz civarında başlayan sismik hareketlilik, kısa süre sonra doğanın dizginlenemez gücünü ortaya çıkardı. Bir anda yükselen kül bulutları gökyüzünü kapladı.
Günlerce süren patlamalar gökyüzünü kalıcı bir karanlığa boğdu. Thera'nın patlaması, modern bilim insanları tarafından tarihin en büyük volkanik felaketlerinden biri olarak tanımlanır. Milyonlarca ton lav ve kül gökyüzüne yükselerek tüm iklimi değiştirdi. Atmosfere salınan devasa partiküller güneş ışınlarını engelledi. Kimi araştırmacılar patlamanın etkisiyle dünyanın dört bir yanında birkaç yıl boyunca volkanik kış yaşandığını öne sürer. Bu dönemde tarım çöktü, kıtlık baş gösterdi ve birçok toplum büyük sıkıntılar çekti. Ama en dramatik sonuç tsunamilerdi. Patlamayla birlikte devasa dalgalar oluştu. elli metreyi aşan tsunamiler Ege kıyılarını yuttu. Girit'teki kıyı yerleşimleri haritadan silindi. Deniz ticareti felce uğradı. Anadolu kıyılarında köyler yok oldu. Mısır'a kadar ulaşan dalgaların izleri yazıtlara işlendi. Antik kaynaklarda bahsi geçen büyük dalga efsanelerinin kökeninde işte bu patlamanın olduğu düşünülüyor. Santorini'de yaşanan felaketin etkileri yalnızca fiziksel yıkımla sınırlı kalmadı. Minoan uygarlığı bu patlamayla birlikte gerilemeye başladı. Deniz gücüyle bilinen bu toplum, filosunun yok olmasıyla zayıfladı. Tarımsal üretimin çökmesi ve sosyal düzenin bozulması, Minoanların bir daha eski ihtişamlarına kavuşamamasına neden oldu. Arkeolojik bulgular, bu uygarlığın kısa bir süre içinde tarih sahnesinden silindiğini gösteriyor. Peki bu felaket ile Atlantis arasında nasıl bir bağlantı kurulabilir? Platon'un anlattığı gibi bir gün ve bir gece içinde denizin altına gömülen şehir tanımı Thera patlamasının sonuçlarıyla şaşırtıcı derecede benzerlik taşır. Atlantis'in yok oluş hikayesi belki de bu doğa olayının nesiller boyunca aktarılarak mit haline gelmiş bir versiyonudur. Elbette Platon'un metinlerinde volkanik patlamadan doğrudan söz edilmez. Daha çok depremler, tsunamiler ve çamura gömülme gibi ifadeler vardır. Bu da bazı araştırmacıların Atlantis anlatısı, Thera patlamasının doğrudan kaydı değildir. Fakat onun bellekte bıraktığı izlerin sembolik bir yansımasıdır demesine yol açar. Santorini'nin patlaması sadece yerel değil, küresel ölçekte sonuçlar doğurmuştur. Bu yönüyle bakıldığında Atlantis'in yok oluş hikayesiyle bu felaketin hatırası arasında güçlü bağlar kurmak mümkündür. Atlantis gerçekten var olmuş olsun ya da olmasın, Santorini'de yaşanan bu olay, tarihin en büyük yıkımlarından biri olarak insan hafızasında yaşamaya devam etmektedir.